Hadi arkadaşlar. Abi.
Gel sana yardım edelim.
Çok az bir şey.
Arkadaşlar bu Bir kişi şurada dursun.
Hacı abi. Şöyle bir boşaltalım. on beş yirmi dakika lütfen.
Rica ediyorum.
on beş yirmi dakika bir boşaltalım. Boşlar var ya. Şöyle aşağı atla bak, hep içine, içine düşüyor.
Hocam gel abi. Hazırsa senin için uygunsa gel.
Şeyden kimse geldi mi? Cemaatten bize yardım.
Var var, İrfan Bey var.
İçeri mi? İşte yarım saat sonra bir...
Evet.
Abi numara kimin numarası?
Siz orada mısınız abi? Bariyerin öbür tarafına, şu gördüğünüz bariyerin öbür tarafına çıkacak. Adam elini seccadesi yürüyor, oraya gidecek.
Orada kalacak yani.
Tabii tabii, bu yolda.
Orada herkes, yani kim olursa olsun orada.
Orada zaten.
Babam mezarlığa başladığından beridir sürekli onunla beraber mezarlığa gider gelirim. Beraber cenaze yıkadığımız da oldu. Sayısız cenaze e, törenlerine de katıldım. Yani cenazenin normal e, mezarlarında iş yaptığımız oldu. Yani bu nasip oldu. Efendi Hazretleri'nin mezarını burada böyle yani düzenlemek, etrafında çalışmak. Yani çok aşırı derecede çok güzel bir duygu. Yani buradaki oradaki çalışan abiden de Allah razı olsun. Bizim orada yardım etmemize izin verdi. Yani yirmi yaşındayım. yirmi senelik hayatım boyunca yaşadığım en güzel duygu buydu benim için. Efendi Hazretleri'ne de buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Cemaatimize başsağlığı diliyorum.
Hocam istiyorsanız bir kişi daha aşağı insin. Aşağısı biraz sakin olacak. Kim istiyorsan? Biriniz insin, bir kişi biz de yukarı çıkalım. Sen burada kal. Ha? Yani farklı çıkıyor aynı yerden. En önce burada geçelim.